Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mamul mecrurda izafetle mecrur olandan bahsediyorduk. Ve bunların mecrurların kendisinin yahut da mecrur, izafetle cer olanın mamulünün muzaf üzerine takdiminin caiz değildir dedik. Buraya da oraya atfediyoruz. Daha ne caiz değildir? Velel faslu. Fasletmek de caiz değildir. Beyneha, beynehuma, o muzaf ile muzaf ileyh arasını fasletmek de caiz değildir. Neyle? Bir şeyin, herhangi bir şeyle fissaati, geniş kelamda, yani şiir olmayan, nesir ol, düz yazı olmayan kelamda muzaf ile muzafini ey arası fasledilmez. Öyle şey ki sıfat gayri ma sumi'a minel arabi, Araplardan işitilen şeyin dışında, tamam mı? Araplardan işitilen şeyin dışında herhangi bir şey ile muzaf ve muzafin ileyhin arası fasledilmez Mehmet Efendi. Toplayacağız. Anlaşıldı mı? Önemli olan o. Demek ki Araplardan işitilirse, semai olursa o zaman muzaf ile muzaf ileyhin arası ayrılabilir mi? Ayrılabilir. Ve la yukasu aleyhi. Bunun üzerine herhangi bir kıyas da yapılmaz. Mesela bir misal verelim. İbn Amr'ın kıraatından, burada sizde yok. Ve kezalike züyyine. Aynı bu şekilde züyyine tezyin yapıldı. Yani süslendi. Likesiri minel müşrikine. Müşriklerden çoğu. Müşriklerden çoğu için süslendi. Buraya bakın. Ne süslendi? Gatlu evladahum şurakaihim. Bakın. Gatlu evladahum efendim şurakaihim. Anlaşıldı mı? Gatlu burada, şurakaihim burada, ikisinin arasında ne var?
Ayrılmış.
Evladehum var. Tamam, böyle bir kıraat. Mana şu. Züyyine likesiri minel müşrikine. Müşriklerden çoğu için süslendi. Ne? Katlu ev şurakaihim.
Evlat.
Efendim, kendi ortaklarının öldürmesi. Neyi? Evladehum. Şimdi evlat lafzı normalde efendim ne oldu? Muzaf ile muzaf ileyhin arasına girdi.
Evet.
Anlaşıldı mı? Efendim bu bir. Bir kıraat var. Mesela muhlife va'dehu rusule. Rusuli. Muhlife va'dehu rusuli. Muhlife muzaf rusuli. Muzaf ileyh va'dehu Muzaf ile muzaf ileyh arasına girdi.
Muzaf ileyh.
Anlaşıldı mı? Bakın muzaf ile muzaf ileyh arası herhangi bir şeyle ayrılmaz. Ancak Araplardan işitilen bir şey olursa, yani Kur'an-ı Kerim vesaireden bu şekilde semaen gelmişse olabilir mi?
Olamadı.
Olabilir. Anlaşıldı? Evet. Daha nerede ayrılmaz? Ve la fi zarureti, zaruret anında da ayrılmaz. Yani şiir zaruretinde de ayrılmaz. İlla bir zarfi, ancak zarf ile ayrılır. <clears throat> Zarf ile ayrılmasına bir misal verelim. Lillahi derrul yevmi men lâmeha. Bakın şimdi. Lillahi derrul efendim derrul yevm men lâmeha. Lillahi Allah içindir. Derru muzaf, men o kimsenin iyiliği. Derru ile menin arasına el yevme girdi. Tamam. Bunun Türkçe karşılığı şudur. Lillahi derru demek helal olsundan aferin sana demek. Tamam mı? Der süt demek, iyilik demek. Anlaşıldı mı? Arapça ifade. Ama bizim buradaki istişat mahallimiz ne? Lillahi derru men. Tamam mı? Öyle bir kimseye helal olsun ki ya da iyiliği ki, tamam mı? Araya ne girdi? El yevme. Bugün de bu iyiliği yapana helal olsun yani. Tamam mı? Ya da bunu yapana. Ya da men la meha dersen o işte onu levmedene bugün de helal olsun. Adam helal olsun ki ne acayip levmetti gibi. Tamam mı? Dolayısıyla <clears throat> buradaki misalimiz ne? Şiir zaruretinde ancak muzaf ile muzaf ile arası neyle ayrılır?
Güzel.
Zarfla. Yoksa muzaf ile muzaf ile nedir?
Ayrılma.
Bir bütün gibidir. Kapının kolu diyorsun bak. Anlaşıldı mı? Kapının kolu. İzafet. Oraya bir şey koymak doğru bir şey değil.
Şimdi anlıyoruz.
Vakat yuhzeful muzafu. Muzaf bazen hasfedilir. Feyu'da irabuhu. Onun irabı da verilir. Lil muzafı ileyh. Muzafı ileyhe verilir. Ve huvel kıyasu. Bu da kıyastır. Yani kuraldır, kaidedir. Mesela Gavli Teala ves'elil kariyete. Ves'el sor. Neye sor? El kariyete. Kariye sor. Değil. Ben kime sorulur? Kariye sorulur mu? Köye sor denir mi?
Soru mecazen denilir.
Köydeki.
Değil mi?
Evet.
Köye sorulmaz.
Köy halkına sor.
Köy halkına sor demektir. Dolayısıyla vesel ehlel kariyeti demektir. Kariye ehline sor demek. Şimdi bizim istişat mahallimizde vakat yuhzeful muzafu. Hemen tatbik edelim. Muzaf bazen hasfedilir. Buradaki misalimize göre muzaf hangisi? Ehle lafz. Hasfettik mi?
Hasbettik.
Ee, ve yu'da i'rabuhu. Muzafın irabı verilir. Vesel sor. Kime? Ehle dediğimiz zaman ehle mensup mu?
Mensup.
He? Bunun irabı nereye verilir?
Başa mı?
Efendim lil muzafı ileyh. Muzaf ileyhe verilir. Normalde vesel sor. Ne ehlel kariyeti, kariye ehline diyorsun. Kariyeti cer değil miydi?
Evet.
Cer.
Mustafa abi.
Evet.
Normalde cer olması.
Bakın şuraya bir. Vesel sor. Fiil bu. Koy buraya. Ehlel kariyeti. Muzaf muzafili.
Tamam.
İstişat mahallimiz ne? Ehle mensup mu?
Evet.
Mensup.
Nasb değil mi? Bu hasfedilmiş. Hasfettik. Bunun irabı nereye verilmiş? Muzaf ileyhe verilmiş.
Muzaf Kariyeti.
Bakın ne diyorsun? Vesel el kariyete. Veselil kariyete. Kariyeye sor diyorsun.
Normal.
Şimdi normalde T idi, T oldu. O T niye geldi?
Cer olması gerekmiyor mu?
Çünkü ehlenin irabını aldı. Hasfedilen ehlenin irabını aldı. Anlaşıldı mı? O yüzden biz ne diyoruz? Muzaf bazen hasfedilir. O irabı, muzafın irabı muzaf ileyhe verilir diyoruz.
Evet.
Anlaştık mı? Bitti.
Bunun hükmü ne hocam peki?
<clears throat> Hükmü değil, bu böyle yapılabilir yani.
Yani caiz mi bu?
Farz değil. Caiz yani, ne yaparsın ya da yapmazsın.
Tamam.
Tamam.
Burada da söylemiş zaten. Ehlel gariyete eyyi.
Evet. <clears throat> Ey yani ehlel kariyeti. Anlaşıldı mı? Fakat yebka bazen de kalır o muzaf ileyh. Ne olarak kalır? Mecruran. Mecrur olarak kalır. Muzaf ileyhin irabı bazen mecrur olarak kalır. Alen nuduri. Yani nadiren. Nadirlik üzerine. Bazı kere. Nahvu kavli Teala yuridul ahireti okuyanlara göre. Şimdi yuridu murad ediyor. Neyi? Bana bakın. Yuridu murad ediyor. Neyi? Sorusu neye sorulu mef'ule değil mi?
Mef'ule.
Nasıl olması lazım? El ahirate
Ra.
demek lazım. Normal bizim bildiğimiz. Ama burada ne olmuş? El ahirati olmuş. O kıraata göreden bahsediyoruz. O zaman ne var burada? O zaman burada şu var. Sevabel ahireti demektir. Ahiretin sevabı. Şimdi istişat mahallimizde muzaf olan sevabı hasfedilmiş mi?
Evet.
Hazırmış.
He?
Evet.
Evet.
El ahireti cer değil miydi?
Cer.
Evet.
Vakat yebka mecruren. İşte öyle cer olarak baki kaldı. Anlaştık mı? Halen daha cer. Değişiklik olmadı. Bazen de böyle olur yani.
Bazen nasb oluyor, bazen cer oluyor.
Hayır. Bazen nasb oluyor, cer oluyor değil. Bazen muzafın irabı ona verilir. Bazen de hiç verilmez. Olay bu. Tamam.
<clears throat> Ala kıraati, bir kıraate binaen. Yani sevabel ahireti demektir. Ve kad yuhzeful muzafu ileyh. Muzaf ileyh bazen hasfedilir. Burayı iyi dinleyin, şimdi kafanız karışacak. <clears throat> Muzaf ileyh hasfedilen. Hasfeden ne? Muzaf ileyh.
Muzafun ileyh.
Bu hasfedilir. Ve yebkal muzaf ala halihi. Muzaf hali üzere baki kalır. Muzaf da ne olacak?
Değişme.
Aynı kalacak. Ha. Muzaf ileyh hasfediliyor ama muzafta değişiklik yok. Ne vakitte böyle olur? İn udife, atfedilirse, aleyhi, o muzaf üzerine. Ne atfedilirse ma udife ila misil muzafi. İlel misil mahzufi. Mahzuf olan hasfedilenin misline izafe edilen onun üzerine atfedilirse. Tamam. Ne anladınız? Hiçbir şey anlamadınız. Gayet normal anlamamanız. Şimdi anlayacağız inşallah. Bakalım. Nahvu. <clears throat> Şimdi tatbik yapacağız. Beyne zira'ay ve cebhetil esedi. Gördük mü?
Evet.
Beyne zira'ay. Şimdi zira'ay, zira demek ön ayaklar. Tamam, ön iki ayak. Zira'ay. Şimdi beyne zira'ayil es esedi de bunun aslı. Beyne zira'ayil esedi. Tamam. Ve cebhetil esedi. Esed dediğimiz aslan burcu. Buradaki burç manasında. Aslan burcu. Tamam mı? Zira'ayil esedi ve cebhetil esedi. O aslan burcunun efendim dört yıldızı ile alnı arasında parlayan demek. Tamam mı? Olay bu. Şiirin manası bu. O aslan burcunun dört yıldızı ile efendim bazı göre iki yıldızı, işte iki yıldızı ile dört yıldız alnı arasında ya da dört yıldızı ile alnı arasında parlayan demek. Şimdi istişat mahallimiz ne burada? Zira'ayil esedi idi bunun aslı. Ve cebhetil esediydi. Biz burada neyi hasfettik? Zira'ayil esedi derken el esedi hasfedilmiş mi şiirde?
Nasıl edilmiş? Evet.
Zafer Efendi hasfedilmiş mi?
Evet.
Yok da zira'ay ve cebhetil esedi demiyor mu?
Evet.
Evet.
Zira'ayil esedi. Bunun aslı nedir diyoruz? Zira'ayil esedi. O zaman ne hasfedilmiş abi?
Ve Evet.
El esedi hasfedilmiş. Anlaşıldı mı? <clears throat> Ve cebhetil esedi. Şimdi bakın Koyuyoruz şimdi yerimize. Bakalım. Vakat yuhzeful muzaf ileyh. Muzaf ileyh hasbedilir. Misalimize göre muzaf ileyh neydi burada? Zira'il esedi derken el esedi değil miydi?
Evet.
He?
Evet.
El esedi hasbetmiş miyiz? Ettik. Hasbedilir ve yebkal muzafı ala halihi. Muzaf da hali üzere kaldı. Kalmış mı zira'i olduğu gibi?
Evet.
He? Kalmış. Ama ne vakitte in udife atfedilirse. Şimdi üzerine zira'in üzerine bir şey atfediyoruz. Bak. Ne üzerine? Aleyhi, o muzaf üzerine. Muzaftan kastımız zira'i üzerine atfediyoruz. Tamam. Neye atfediyoruz? Ma. Öyle bir ismi atfediliyor ki uzife, o isim izafe edilmiş. Nereye? İlâ mislil mahzufi. Mahzuf olanın misline. Mahzuf neydi burada? El esedi değil miydi?
Evet.
He?
Evet.
Şimdi tahta yok. Tahta olmadığı için zorlanıyorsunuz da. <clears throat> Şimdi bana bakın bir. Abi bak. Ziraay cebhetil esedi. Üç tane şeyimiz var. Tamam mıyız buraya kadar? Ama esasen ziraay cebhetil esedi derken bunun aslı neydi abi? Ziraayil esedi ve cebhetil esedi. Buraya bak Mustafa abi, orada bak. Ziraayil esedi ve cebhetil esedi. Tamam mıyız?
Tamam.
Biz neye hasfettik burada? El esedi hasfettik. Yani muzaf ileyhi hasfettik. Çek abi burada muzaf, bu muzaf ileyhti şuradaki. Çektik abi buraya koyduk. <clears throat> Ne kaldı burada? Ziraay.
Esed.
Hayır, cephetil esedi kaldı. Tamam mı? Ziraay cephetil esedi kaldı.
Cephe.
Tamam, çok güzel. Şöyle yapalım. Ziraay cephetil esedi. Şimdi bu ziraayın üzerine biz bunu muzaf ileyhini hasfettik. Bir. Bunun üzerine bir şey atfediyoruz. Ne atfediyoruz? Cephetil esedi. Şimdi cephetil esedin özelliği ne abi? İn udife atfedilirse aleyhi, bunun üzerine. Bundan kastımız ne?
Muzaf Muzaf.
Muzaf. Yani ziraay üzerine atfediliyor. Ne has atfediliyor? Ma, öyle bir isim ki. Hangisi o isim? Cephe.
İkinci
He. Uzife ila mislil mahzufi. Hasfedilenin misline izafe edilmiş. Hasfedilen ne?
Esed. Esin.
Zira'il esedi değil miydi?
İsrail Esedi.
El esedi de cephetil esedi. Cephe de buna izafe edilmemiş mi?
Evet.
He. Bu cephetil esedi hasfedilen muzaf üzerinde hasfe, atfedildiği vakitte bu muzaf hali üzere kalır. Olay bu. Başka bir şey yok. Anlaştık buraya kadar. Heh.
Bunu niye zikrediyor ki hocam o zaman?
<clears throat> İşte irabı nasıl okuyacağız onu söylüyor yani. Evet. <clears throat> Ya böyle olur in udife aleyhi ev ya da in kürrira demektir. Tekrar edilirse. Ne? Muzafun. Muzaf tekrar edilirse. <clears throat> Nereye izafe edilen? Tekrar edilirse oraya bağlı. İlâ mislil mahzufi, mahzufun misline izafe edilen tekrar edilirse. Ne demek bu? Ya teyme, teyme adiyyin. Bak şimdi. Ya teyme, teyme adiyyin. Tam da zamanında aşağıdaki halılar gitti ha. <laughs> Bak. Ya teyme, teyme adiyyin. <clears throat> Bak şimdi konumuz ne? <clears throat> Kürrira tekrar edilirse ne? Muzafun. Muzaf.
Tekrar edilmiş.
Edilmiş mi? Teyme, teyme. <clears throat> Bunun aslı neydi? Ya teyme adiyyin, teyme adiyyindi. Anlaşıldı mı?
Hı.
Muzafı ile hasfedilmiş mi?
Evet.
Evet.
Adiyyin. Ha, sonra tekrar edilmiş. Ne?
Muzaf.
Muzaf. Ama o muzafın özelliği ne?
Muzaf.
İlâ mislil mahzufi. Hasfedilenin misline izafe edilmiş. Hasfedilen neydi? Adiyyindi.
Adiyin.
Adiyyine izafe edilen teyme lafzı. Anlaşıldı mı? Zaten aslı neydi bunun? Ya teyme adiyyin, teyme adiyyin.
Adiyin. Adi. Tem adi.
E ne olmuş burada? Birinci adiyini hasfettik.
Hasfettik.
Bu adiyini aldık buraya koyduk. Teymeyi de buna izafe ettik.
Öbürünü muzafın ona izafe.
Tamam mıyız? Ha böyle olursa ne olur? İşte muzaf hali üzere kalır. Teyme olarak kalır. Teymü diyemezsin. Nereden çıktı şimdi teymü diyemezsin de teyme diyeceksin buna? Nereden anladık yani? Bakın ileride gelecek. Müfret marife olan münada zamme üzere mebnidir. Yani ya Zeydü dersin. Ya Amru, ya Bekru dersin. Anlaşıldı mı? Ama burada ya teyme dedik. Teymü demedik. Niye? Çünkü izafet olursa mensup okunur. Ya Abdallah.
Ondan zikrediyor bunu.
Mesela telkin duasında ne diyorsun?
Ya Allah.
Ya Abdallah kul la ilahe illallah diyorsun değil mi? Abde diyorsun. Nasb ediyorsun ona. Niye? Çünkü izafet.
İzafet.
Demek ki biz burada ya teyme diye okuyorsak burada ne var?
İzafet. İzafet.
Gizli bir izafet var.
İzafet var.
Anladın?
Şimdi anladım.
Heh. Böyle olunca gizli bir izafet olduğunu anlayınca ne yaptık biz? Aa, dedik ki burada gizli bir izafet var. Ne yaptık onu? Teyme diye okuyacağız dedik.
Nasıl?
Nasb edeceğiz yani.
Manası ne hocam? Ya teyme teyme abi.
Ey Adiyi kabilesinin mensubu olan, Adiye mensup olan Teyme kabilesi.
Hmm.
Adiye mensup olan Teyme kabilesi. Sakın ha la ebâlekum ebâlekum sizin babanız yok. Siz ne olduğunuz belli olmayan çocuklarsınız diyor. Tamam mı şair?
Fela yulgiyennekum fi sev'atin. Sakın sizi kötülüğe atmasın. Kim? Ömer'u. Ömer, Ömer'in hicvi sizi kötülüğe söylemesin, atmasın. Yani sizin aranızda Ömer diye birisi var. Beni hicvedeceğini duydum. Ona söyleyin. Beni hicvetmesin. Ömer'den sebep siz kötülüğe, yani kötü bir duruma düşmeyin. Yoksa sizi ben perişan edeceğim, hicvedeceğim. Çünkü siz de zaten diyor yani. Tamam mı? Böyle yani. Arapların bu şiir, şairlerin bu şiirleri delil olarak kullanılıyor yani bizde. Tamam mı? <clears throat> Evet. Ve illa eğer böyle olmazsa, yani eğer muzafın ile muzafın üzerine muzafın misli atfedilmez yahut da muzaf tekrarlanmazsa, illa ne demek? Muzafın üzerine muzafın misli atfedilmez yahut da muzaf tekrarlanmaz ise feyunevvenu el muzafu. Muzaf tenvinlenir. Ne oldu? Niçin? İvazan anhu. Neden dolayı? Yani ivazen, ivazlığı elde etmek için. Litahsilil ivaz demek. İvazlığı elde etmek için. Nereden? Anhu o muzafı ileyhten. Hasfedilen muzafı ileyhten. Ne vakitte ama inlem yekün gayeten, gaye olmadığı vakitte. Ne demek bu? Ve küllen ateynahu. Küllen. Ne demek küllen?
Hepsi.
Topluca.
Küllen. Her birine. Külle vahidin minhum. Onlardan her birine. Bakın, külle vahidin. Bak vahid muzafileh değil mi?
Muzaf
He? Hasfettik mi?
Hasbettik.
Hasfettik. Onun yerine getirdik. Tenvin getirdik.
Hmm.
Anladınız mı? Konu bu. Ve illa eğer böyle değilse, yani muzafın üzerine muzafın bir misli atfedilmiyor ya da muzaf tekrarlanmıyorsa, e tekrar öyle şey var mı küllende? Yok. O zaman feyunevvenu el muzaf. Muzaf tek ne olur? Tenvinlenir. Neden? Bakın küllen aslı neydi? Külle vahidin minhum mesela. Tamam mı? Şimdi külle vahidin minhum'u hasfettik mi?
Evet.
Ettik.
Onun yerine ivaz olarak onun yerine ne getirdik?
Tenvin getir.
Tenvin getirdik. Anlaştık burasını? Hasfedilenin yerine bir şey getirdik yani. Ha. E yani mesela yevme daha ve hine izin ve yevme izin. E yani külle vahidin demektir. Hine izin ne demek?
Gel.
Hine iz kâne keza. Şöyle şöyle olduğu vakitte. Bakın hine muzaf, iz kâne keza muzafın ileyh. Biz iz kâne keza'yı hasfettik mi?
Evet.
Hasfettik. Onun yerine koyduk? Tenvin koyduk. Hine izin dedik. Anlaşıldı mı? Kâne keza'yı hasfettik. Onun yerine koyduk.
İzin.
Tenvin koyduk. Yevmezinde aynı. Ancak ve inkâne gayeten, eğer gaye olursa. Gayeden kastımız neydi? Hiye bu gayeler el cihatü sittü, altı cihet ve hasbü ve la gayru ve leyse gayru lafızlarıdır. Şimdi <clears throat> ne, ol, ne olursa peki münevvenen fihel muzafı ile, muzafı ile kendisinde tenvinlenmiş olursa yübna ala zammi, zammı üzere efendim mebni kılınır. Şimdi mesela diyelim ki ve ba'du. Ve ba'du diyorsunuz. Ba'du nasıl neydi?
Hamd.
Ba'del besmeleti vel hamdeleti ve salveleti diyorduk değil mi? Bakın ba'del besmeleti. D değil miydi onun sonu?
Evet.
D. El besmele, hamdele, salvele. Bu muzafileyi hasfettik mi?
Evet.
Hasfettik. Ondan ivaz olarak ne koyduk oraya?
Tenvin.
Zamme koyduk.
Zamme.
Anlaşıldı mı? Ba'dü dedik. Muzafi ileyh hasfedilir. Manası niyette tutulursa orası nedir? Zamma üzere mebnidir.
Zammedir.
Anlaşıldı mı?
Tamam.
Bakın. Ve ba'du bu anlamda ne demek?
Başka yerlerde de kullanabiliriz bunu bu şekilde.
Tabi. Ba'du bundan sonra demek. Türkçesi bu. Ama bizim kitaplara başlarken Besmele, Hamdele, Salvele'den sonra geldiğimiz için biz ne diyoruz? Besmele, Hamdele, Salvele'den sonra diyoruz. Ama Türkçe manası bundan sonra. Şöyle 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 işte olaylar oluştu gibi. Anlaşıldı mı? Buradaki istişat mahallimiz ne? Muzafile hasfedilir. Manası niyete tutulursa o zaman ne olur? Zamm üzere
Mebnidir.
Mebnidir.
mebni olur diyoruz. Ve emmel meczum deyip meczumda bırakıyoruz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.